Yepyeni bir bölümüyle Siyah Kalp dizimiz izleyicileri ekran başına kilitlemeye devam etmektedir. Geçtiğimiz bölümde Melek ve Nuh'un anneleri ile yüzleşmesi bizleri daha çok merak içerisinde bıraktı. Büyük şoklar yaşayacağımız bölümde bizleri neler bekliyor? Geçtiğimiz bölümde babaannelerinin vefat etmesiyle bütün gerçekleri babaanneleri biliyordu. Sevilay'ın kaçması Nuh'la karşılaşıp tanışmalarına neden olmuş olacak. Melek'in annesinin peşinden gitmesi onu çok derinden etkileyecek. Annesi ise gerçeklerin ortaya çıkmasında tedirgin içerisinde olacak. İlerleyen bölümlerde Nuh ile Sevilay daha da yakından tanışmış olmuş olacak. Cihan ile de Melek tanışmış olacaklar. Dizi bu şekilde ilerlerse daha çok reytingleri iyi olacak gibi görünüyor. Sizler de dizi hakkında daha detaylı bilgilere sahip olmak istiyorsanız bizleri takip edip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.